Erzincan'da bir yürek işçisi, fırtınalı bir hayatın içinden çıkmış küçük dev adam. Kadere bakın ki ismi sesi güzel, sevgili anlamına gelen Davut konduğunda sözleriyle, sesiyle, duruşuyla bir döneme damgasını vurabileceğini kimse bilmiyordu belki. Ya da zaten öyle olacağı bilindiği için adı Davut konulmuştu. Kim bilir? Hikmeti ocağındaydı. Durulmak, yeniden yenilenmek için her daim aşık, her daim sevdalıdır. Gönül dostlarına sevgilidir. Dedeler ve pirler dergahında bade içen bir güzel gezgin Davut Sulari'dir. Dünya arsızındır hey hey, fırsat pirsizin. Dünya arsızındır hey hey, fırsat pirsizin. Rağbet yalancının da vefa hırsızın. Azap yoksulundur hey hey, göçük yersizin. Sararıp da solmak solmak reva mı bize? Azap yoksulundur hey hey, göçük yersizin. Sararıp da solmak solmak reva mı bize?
Aradan kalktı mı hey hey hürmetle hatır. Aradan kalktı mı hey hey hürmetle hatır. Gelen günün geçen geçen günü aradı. Mazlum Davut Sulari'yi ağlatır. Sefil sergan olmak olmak reva mı bize? Mazlum Davut Sulari'yi ağlatır. Sefil sergan olmak olmak reva mı bize?
Aşka Düşenler programıyla Cem T V ekranlarından hepinizi sevgi ve muhabbetle selamlıyoruz sevgili dostlar. Her hafta yaptığımız yolculuğa bir yenisini daha ekliyoruz ve bu haftaki yolculuğumuza Davut Sulari yolculuğu diyoruz. Bu yolculukta belki de burada konuk olabilecek en doğru kişiyle yapacağız bu programı. O kervana sevgili Davut Sulari'nin torunu Öznur Sulari ile çıkacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, iyiyim. Sizleri gördüm, daha iyi oldum.
Teşekkür ederiz. Biz de aynı şekilde. Ee, belki izlemiştir, izlemişsinizdir programı.
Evet, programınızı takip ediyorum yakından.
Ee, biz bir yolculuk yapıyoruz. Her hafta bir yolculuğa çıkıyoruz. İzleyenlerimizle kervan oluyoruz.
Evet.
Ulu ozanlarımıza, ustalarımıza bir saygı duruşunda bulunuyoruz. Hatırlamaya, hatırlatmaya çalışıyoruz.
Bir izleyici olarak teşekkür ederim. Çünkü bu, de, bu değerde, bu kalitede programlar çok az. Ben de sizi yakından izliyorum. <laughs>
Çok teşekkür ederim. Ee, tabii e, belki hemen programın başına böyle bir durum denk geldi ama e, sanırım e, bu tür programların daha fazla olması gerekiyor ekranlarda. Bu tür programların e, ustalarımıza saygı anlamında, ustalarımızı yad etme anlamında, ustalarımızı tekrar hatırlama ve hatırlatma anlamında sanırım bu programlara epeyce ihtiyaç var. Ee, ama bu programların da desteğe ihtiyacı var, e, doğaldır ki. Ee, biz izleyenlerimizden e, gayet güzel tepkiler alıyoruz. Gayet güzel e, eleştiriler de alıyoruz. E, hepsine bu anlamda teşekkür de etmiş olayım ben. Sizin açtığınız konu e, ya istinaden. E, tekrar hepsine, bütün izleyicilerimize, izleyenlerimize teşekkür edeyim.
Evet, programımızın devamını diliyoruz inşallah.
E, umarım e, o bahsettiğim destek e, olursa inşallah e, daha uzun süre devam ettirmek istiyoruz.
Evet. Destekleriyle. Evet. İnşallah devamı gelir diye düşünüyorum.
Çünkü e, o kadar çok e, ozanımız, o kadar çok ustamız var ki anılması gereken, hatırlanması, hatırlatılması gereken çok fazla ozanımız var.
Anılması gereken değil mi? Daha işlemeniz gereken. Evet.
E, onların unutulmaması gerek. Onun için de bu tür programlara ihtiyaç var. E, umarım devam ederiz. E, devamında da e, onları da anmış oluruz.
İnşallah yolunuz açık olsun.
E, Davut Sulari e, programı yapıyoruz. Onu anıyoruz. Dediğim gibi en doğru kişiyle belki de bu programı yapıyoruz.
Estağfurullah.
Onun ailesinden, evinden bir kişiyle yapıyoruz.
Teşekkür ederim. Evet.
Bu, bu e, çok değerli, bizim için çok değerli, çok kıymetli. Bu anlamda hemen programın başında teşekkür etmiş de olayım. E,
Ben teşekkür ederim böyle düşündüğünüz için ve davet ettiğiniz için.
estağfurullah. E, şimdi Davut Sulari konuşacağız ama Davut Sulari konuşurken sanırım e, konuşulması gereken o kadar çok şey var ki Davut Sulari ile ilgili. Yani e, müziğini, sanatını, e, hak aşkını, e, hayata karşı duruşunu, e, aşıklık geleneğine olan inancını çok şey konuşmak gerekir. E, böyle baktığımızda sizce nereden başlamak gerekir Davut Sulari'ye?
Bu kırk yıl aşkın bir serüven, yani kırk yıl aşkın bir sanat hayatı var ve bu uğurda kendi bütün hayatını feda etmiş bir aşık. Kendi ailesini bile bir kenara bırakarak çok fedakarlıklar yapmış bir ozan. Sonuna kadar da yolundan şaşmamış bir aşık.
Evet, e,
Yaşamıyla, eserleriyle zaten bunu çok güzel ifade etmiş. Onu dinleyen herkes bunu çok iyi anlayabilir diye düşünüyorum.
kesinlikle öyle. E, dediğiniz çok doğru. Yani belki evinden, ailesinden bile feragat ederek e, böyle bir yol seçmiş, e, önemli, e, bu topraklarda yaşamış belki de en önemli ozanlardan birinden bahsediyoruz ki e, hakikaten e, değeri e, tartışılmaz bir ozan.
Evet. Evet, bence e, bu benim tabii ki kendi şahsi fikrim ama yeteri kadar değerinin ve e, manasının, hani muamması henüz daha tam çözülebilmiş bir aşk olduğunu düşünmüyorum. Düşünüyorum. Yani onun daha zamanı var.
E,
Tam tanınması açısından ileriki yıllarda veya yüzyıllarda daha çok yerini daha derinlere indireceğini düşünüyorum. Yunus Emre gibi, Pir Sultan Abdal gibi o değerde bir aşık çünkü kendisi.
ben de inanıyorum buna. Evet. Evet, kesinlikle öyle. Zaten e, Yunus Emre'den etkilendiğini bile görüyoruz aslında.
Çok fazla, evet.
E,
Ben de dinlediğimde, ben de çok seviyorum nacizane Yunus Emre'nin eserlerini okurum, bakarım falan ama dedemde onun etkisi çok fazla var Yunus Emre'nin.
evet, yani çokça görüyoruz. O e, aruz veznine olan e, yazılarında, eserlerinde benzerlikleri e, çok değerli.
Benzerlikleri, evet.
E, sohbet edeceğiz ama e, hemen dedenizin türkülerinden bir tanesini bizimle paylaşırsanız çok seviniriz.
Türk okuyalım. Tamam. E, sözleri Aşık Sıtkı Baba'ya ait bir eser. Müziği dedeme ait. Ben bir güzel gördüm Hacı Bektaş'ta diyelim.
Eyvallah.
Ben bir güzel gördüm gördüm Hacı Bektaş'ta. Ben bir güzel sevdim de Hacı Bektaş'ta. Emsali cihanda yar yar köyde bulunmaz. Bağdat ile Halep Halep hem altın taşta. İran'da Tebriz'de yar yar hoyda bulunmaz. Benim cenanım. Nurundan yaratmış onu Zülcelal. Nurundan yaratmış onu Zülcelal. Dünyada görülmez böyle bir cemal. Hazreti Yusuf'un da nuruna misal. Güneşte yıldızda yar yar ayda bulunmaz. Benim cenanım. Hazreti Yusuf'undan uğruna misal, güneşte yıldızda yar yar ayda bulunmaz. Sıtkı derhubların serdarıdır bu. Sıtkı derhubların serdarıdır bu. Şahım şah bakışlı yar yar Hayderidir bu. Müneccim Bahreyn'in hey hey güheridir bu. Her denizde her bir çayda bulunmaz benim cenanım. Müneccim Bahreyn'in güheridir bu. Her denizde her bir ayda bulunmaz.
Çok teşekkür ederim.
Yüreğine nefesine sağlık.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Ee, e, ilk e, bağlama hocası, saz hocası dedesi aslında. E, değil mi?
Evet, Saltuk Mehmet Ağa'dan öğreniyor.
Dedesinden, evet. E, dedesinden öğreniyor.
Dedesinden.
E, sonra e, on üç yaşındayken zannedersem bir rüya görüyor. Rüyasında bir bağlama çaldığını görüyor.
Aslında on üç yaşında evleniyor, on yedi yaşında Pireli'nden bade içiyor yani.
Evet.
on yedi yaşında rüyayı görüyor.
Öyle mi? on yedi yaşında mı?
Evet, on yedi yaşında aşk meyin içtiğini söylüyor.
Peki. Ee, evet, aşk meyini içtiğini söylüyor.
Evet.
Ee, sanırım çokça konuşuluyordur. Yani buna benzer birçok anısı vardır e, mutlaka ona dair e, birçok anıdan da bahsedebiliriz belki.
Evet.
Hala evinizde konuşulur mu bunlar e, ona dair?
Her zaman biz e, onları anarak, yad ederek, her zaman, her saniye biz onları anıyoruz zaten, evet. Anlatırlar. Evde konuşulur. Bu yönleri daha çok değil de işte onlar zaten bilinen şeyler. Biz onları çok dile getirmeyiz ama eserlerini dinleriz.
Hı hı.
Ee, babam anılarını anlatır sürekli yaşadıkları şeyleri.
E,
Babasıyla ilgili, annesiyle ilgili.
yani babanız için de çok kıymetli bir durum olsa gerek bu.
Evet, tabii ki.
Yani e, Öyle büyük bir ozanın oğlu olmak, evladı olmak çok değerli ve çok kıymetli bir şey olsa gerek.
Çok meşakkatli aynı zamanda da. Çok sıkıntılı süreçlerden geçmişler.
Kesin öyle. Kesin, kesin öyle.
Ailece bunu çok yaşamışlar. Ama tabii ki hiçbir şeye nasıl söyleyeyim emek vermeden, sıkıntı çekmeden, zahmet çekmeden bir şeyler ortaya çıkmıyor. Yani böyle bir aşık bunları yaşamadan da hem ailesi hem kendisi bu noktaya gelemezdiler zaten.
Mutlaka. Mutlaka. E, tam da bu noktada e, Davut Sulari'nin e, torunu olarak türkü söylemek e, bir sorumluluğu da beraberinde getiriyordur sanırım, değil mi? Yani bu senin için e, ciddi de bir sorumluluk aslında.
Tabii ki.
Bu çok değerli bir şey ama
Ben önce insan olarak, insani bir insan olarak duruşuma ve sonra tabii ki bu sorumluluklara e, hem yaşamımla aslında mesaj vermeye çalışıyorum. Biz aslında bu türküleri okuyup geçiyoruz ama pek yaşamımızla orantılı gitmiyor.
hı hı.
Yani ar- arkada bu şekilde ifade edilmiyor. Biraz daha e, eserlerin manasını anlamak, e, yani halk müziği icra ediyorsak ona göre de bir duruşumuz olması lazım. Bunu sadece dille değil aslında. Yaşantımızla, duruşumuzla örnek verdiğimiz zaman bir anlam ve bütünlük kazanıyor bence.
Mutlaka öyle. Özümsemek gerekir sanırım.
Evet.
Sadece e, bu bahsettiğimiz eserler e, sekiz on notanın bir araya gelip e, yarattığı bir e, müzikal bir durum değil tek başına.
Değil, evet. Değil.
E, kendi içerisinde e, aslında bir dolu zenginlik var. E, oradaki e,
Bunları biz yaşamımıza ne kadar e, yani katkıda bulun, e, ekleyebilirsek, entegre edebilirsek.
evet, tam da onu söyleyecektim. Yani oradaki kritik nokta o. Evet, yani oradaki e, verilen mesajı ne kadar doğru algılıyoruz ve onu ne kadar doğru tatbik ediyoruz.
Evet. Ha, bilmiyorum çünkü benim dedemin eserleri genelde böyle çok üzerine çok düşünülmesi, çok düşünülmesi gereken eserler. Yani sadece okuyup geçmiyorum ben bunu. Yıllar üzerine sürekli düşünmeye itiyor, araştırmaya itiyor insanı.
Keşke herkes bunu yapabilse, keşke herkes bunu başarabilse.
Yani bu sadece bir, bilmiyorum, herhangi bir ozanın, bir aşığın torunu olması gerekmiyor.
Kesin.
Sıradan bir kişi olarak ben bunu yapıyorum sadece.
Mutlaka öyle.
Herkes de bunu yapabilir.
Ee, mutlaka öyle. Bu e, o kültüre e, verdiğiniz gönülle bile e, bunu yapabilirsiniz.
Evet.
İlla bir ozanın e, torunu olmak, kızı olmak, evladı olmak gerekmez.
Gerekmiyor tabii ki.
E, türkülere gönül verdiyseniz, bir inanca gönül verdiyseniz, bir inanca bağlıysanız <clears throat> e, bunları özümseyerek hayatınıza bir, bir şekilde aksettirmeniz gerekir. Bunları yaptığımız sürece sanırım e, hayatımızda e, hayatımızı daha doğru şekillendirebiliriz sanırım. Çünkü türküler bize oldukça fazla mesaj veriyor.
Yani aşıklarımız olsun, ozanlarımız olsun gerçekten hakkın gerçekten yeryüzündeki hazineleri gibiler. Ne kadar değerini bilirsek, ne kadar onun manasına, edebi yönden, sözlerin derinliğine hani vakıf olabilirsek, diyeyim, nasıl diyeyim, anlayabilirsek.
Çok doğru bir cümle kurdun, evet.
Herkes kendince anlayabilir tabii ki ama az da olsa bunu anlamaya çalışmak gerekiyor.
Hı hı.
O zaman bu sizin yaşamınıza da, duruşunuza da, ağzınızdan çıkan her söze de e, yansıyor ve samimi de oluyorsunuz. Öbür türlü pek samimi olunmuyor ne kadar konuşulsa da.
Evet, bütün bu e, mesajları sanırım bir kazanda kaynatıp onu e, aşk şurubu diye içmek gerekir. E, buradaki aşk tam da bizim bahsettiğimiz programımıza da adını veren aşk.
Evet.
E, umarım herkes başarabilir bunu.
İnşallah. İnsan olabilmek adına her şeyden bir birey olarak, evet.
İnşallah diyelim, umutlu olalım. Umutlu olalım, evet. E, peki gene e, Büyük Ozan'ın bir eseriyle devam edelim. Ee, biz aslında e, pek yapmadığımız bir şey programda. Ee, öncesinde biz e, hazırlandık.
Evet.
Ee, sevgili Müslüm Ağababa'yla e, karşılıklı e, söyledikleri e, Müslüm Ağababa'nın e, evet, Davut Sulari'nin kardeşi.
Müslüm Ağababa kardeşi, e, Davut Sulari'nin kardeşi. Evet, biz bunu e, işte nasıl söyleyeyim, medyada paylaştık, e, YouTube'da paylaştık bu eseri ve bu eser gerçekten çok ilgi gördü.
Hı hı.
Çok beğeni topladı. E, burada da şimdi okumaya çalışacağız. Burada işte Müslüm Ağababa Genç Abdal'dan bir eser okuyor.
Evet.
Dedem de buna irticalen katılıyor.
İrticalen e, katılıyor, bir cevap veriyor.
Şimdi burada sen herhalde Genç Abdal'dan
Evet, ben Müslüm Ağababa'nın okuduğu Genç Abdal bölümlerini okuyacağım.
bölümlerini okuyacaksınız.
Ee, Öznur da e, dedesinin bölümlerini okuyacak.
Ben de dedemin bölümlerini seslendirmeye çalışacağım sizler için.
E, umarım beğenirsiniz. E, ben öncesinde çok kısa bir metin okuyacağım.
Tamam.
Ondan sonra oraya bağlayacağız.
Dağlar, taşlı topraklı, çamurlu yollar, yurdu yuvası olmuştur. Günlerce, haftalarca, aylarca atı Leyla ile köy köy, şehir şehir, ülke ülke dillendirmiş ahvalini. Gün olmuş gecenin karanlığında, gün olmuş gündüzün aydınlığında. Gönlünü iki cihana, yeri göğü, yaradana adamış. Her gelene, her önünden geçene, esen yele, akıp giden nehirlere, kalabalıkta kaybolan ruhunu arar gibi anlatır durmuş.
Bazen kerpiç evlerin sedirlerinde oturmuş, bazen küçük minderli tahta iskemlelerde. Kulağına fısıldanan efsaneleri, destanları şiirlere dökmüş. Sazına şairlik yapmış. Yaşama dair her şeyi hayalden gerçeğe taşımış. Gel aslım sorarsan ben bir niyazım, sabır ilmi derler şardan gelirem. Hak nasibini almış kudret eliyle, Hünkâr Hacı Bektaş birden gelirem. Hak nasibini almış almış kudret eliyle, Hünkâr Hacı Bektaş birden gelirem.
Senelerce hasret hasret gözyaşı döktüm. Yüklendim kaderimde ol yâre çektim. Mübarek makberen hey hey seyrettim baktım. Zülfükarlı ol kerrardan gelirem.
Cebrail çırağı almış eline, seyretmeye gider dostun iline. Hayranım şakıyan dudu diline, Rıdvan kapı açmış şardan gelire. Hayranım şakıyan kardeş dudu diline, Rıdvan kapı açmış açmış şardan gelire.
Nazargah eyledim hey hey makamı canan. Şehit şu Aylan hey hey hal hatır beyan. Kuşak kuşattı hey hey on iki imam. Celal Abbas gibi hey hey erden gelirem, erden gelirem.
Mahkemede sual sordu kadılar, kitapları orta yere koydular. Sen bu ilmi kimden aldın dediler. Üstadımdan aldım aldım pirden gelirem. Sen bu ilmi kimden aldın dediler. Üstadımdan aldım aldım pirden gelirim.
Dilimden eyledim hey hey nutkun ifada. Bunda maksud olur olur erer murada. Baktım meftun olmuş olmuş cümle şuhada. Kanları dökülen hey hey yerden gelirem, yerden gelirem.
Genç abdalım ikrarımla bilirem, gerçek erenlerin kemter kuluyam. Ali bahçasının hey hey gonca gülüyem. Münkür münafık için haktan gelirem. Ali bahçasının hey hey gonca gülüyem. Münkür münafık için haktan gelirim.
Hak nasip eyledi hey hey Davut Sunara Vasili hakilere nutku esrara. Yine yolum döndü döndü sorgu diyara. Cemal derler ol didardan gelir ey dost gelir.
Sevgili dostlar, kısa bir reklam arasının ardından Aşka Düşenler programıyla tekrar birlikte olacağız.